Torunumu kaybettim. Eren Bağcı, on beş yaşında. yüz altmış sekiz gün. Bu acıyla yaşanan yüz altmış sekiz günü yaşayan ancak anlayabilir. Yargı süreci başladı. Anne babalar bir savaşın içindeler. Şuydu, buydu, sorumlular, gerçek sorumlular adil olarak ortaya çıkacak ve yargılanacaklar. Tek istediğimiz bu. Bizim evlatlarımız geri gelmeyecek. otuz altı tane gencecik çocuk. Hepsi iyi eğitimler alarak belki de bu ülkede birçok şeyi değiştirecek yetenekleri olan çocuklarımızı kaybettik. Bunların hiçbirini geri getiremeyiz. Ama onların bize verdiği bir mesaj var. Biz gidiyoruz. Bizden sonra başka çocuklar ölmesin. Tek isteğimiz bu otuz altı çocuğumuzun geri kalan yetmiş sekiz canın. yetmiş sekiz canın gerisinde yedi yüz seksen kişi kaldı belki. Acılar içinde. Bunların en azından ya işte hiç değilse bundan sonra böyle şeyler olmayacak diyemesi lazım. Yargıdan tek beklediğimiz bu. A suçlu, B suçlu, o suçlu değil. Kimse suçlular. Bu ülkenin mahkemeleri, hakimleri, savcıları, polisleri her neyse. Bunları yapacak yetenekte mi? Suçluları bulacak güçte mi? Evet. O zaman onlar bunları bulacak ve gerekli yargılamalar yapılacak ki bundan sonra böyle şeye kimse cesaret edemesin.